Selam, ben geldim. Kanalıma hoş geldiniz. Masalımsı Güzellik kanalıma abone olmadıysanız şiddetle tavsiye ediyorum. Bugün ne yapıyoruz? Güneş lekelerini yok edeceğiz inşallah. İstikrarlı olacağız, devamlı yapacağız. Süreklilik istiyor ve her akşam uygulayacağımız bir kürle geldim. Bunun için iki tane malzeme ihtiyacımız var. Ben eldivenimi giydim. Ben bu tarifimi e, öteki e, sayfalarımda da paylaştım. Burada da paylaşmak istedim. Çünkü e, benim için ben e, YouTube'daki abonelerimi daha çok seviyorum. Bilmiyorum neden ama bilmiyorum, böyle başka bir aşk var bende size karşı. Tabii ki siz öteki sayfalarımdan da buraya geldiniz ama burada bendesiniz. O beni daha çok mutlu ediyor. O yüzden e, hiç ayrım yapmıyorum. Nerede ne paylaşıyorsam hemen burada paylaşıyorum. Daha önemli bir şey söyleyeyim. Burada paylaştığım çoğu şeyi başka sayfalarımda paylaşmıyorum. Anlatabildim mi? Bu daha önemlisi. Evet, şimdi elma sirkesi ve soğan kullanacağız. Bu iki malzeme ile her akşam uygulayacağımız bir kür yapacağız. Ben e, gözüm çok yandığı için soğanımı hazırladım. Soğanı kesiyorsunuz, kabuklarını çıkartıyorsunuz. Çiğ soğan bu. Tamam mı? Kesip çıkartıyorsunuz. Şu şekle getiriyorsunuz soğanı. Bu şekilde. Sonra soğanı şöyle rendeliyorsunuz. Ben şunu da yanımda tuttum ki bakın e, bir tane soğan çok gelecek. Yarım soğanı rendeledim. Gördünüz mü ne kadar çıktı? Aa, görünmüyor. Görünebiliyor mu? Heh. Bakın gördünüz mü? Yarım soğan kafi gelecek çünkü bunu her akşam uygulayacaksınız. O yüzden ziyan etmeyin. Bunu hemen streç filmle sarın, buzdolabına koyun. Kapatın iyicene, koku yapmasın. Sonra ertesi akşam da kullanabilirsiniz. Ee, eğer ki havayla temas etmezse dayanır. Ama biliyorsunuz soğan açık kaldığı sürece e, gözle görünmeyen bütün mikrobu, bakteriyi, her şeyi çekebiliyor. Öyle bir özelliği var soğanda. Şimdi soğanımızı rendeledik, tamam mı? Çok da pratik ve çok da kolay bir tariftir. Şimdi soğanın suyunu sıkacağız.
Soğanımızın suyunu sıktık ve buradaki işlemimiz bitmiştir. Şuradan şunu kaldırayım. Hı. Şunları da sizden özür dileyerek alayım. Şöyle. Hı. Görüntü kirliliği olmasın. Evet, şimdi soğan suyumuz hazır. Nasıl hemen bir dakikada hallettik işi. Evet. Ne kadar soğan suyumuz var? Şimdi bakıyoruz. Bakacaksınız da yani muhakkak bakın, tamam mı? Bir yemek kaşığı soğan suyumuz çıktı, tamam mı? Elma sirkesi kullanacağız. Yani muhakkak elma sirkesi olacak. Üzüm olmayacak. Bir yemek kaşığı da elma sirkesi koyuyoruz. Soğanın suyu ne kadar çıkarsa o kadar da elma sirkesi koyacağız. Eşit miktar deniliyor ya. Sonra şöyle karıştırmanızı istiyorum. Güzelce karıştırın. Evet, kürümüz bu kadardır. Ne yaptık? Bir tane çiğden soğanı aldık. Güzel soyduk, rendeledik, suyunu çıkarttık. Çıkan suyu ölçtük kaşık yardımıyla. Ne kadar soğan suyu çıktıysa o kadar da elma sirkesi ilave ettik. Yine diyorum, bir soğanı ziyan etmeyin. Çünkü bu her akşam yapılması gereken kür. Aynı leke e, maskesinde ne yapıyoruz? Her akşam uyguluyoruz. Ne dedim size? Hani e, olabildiğince daha da kaşık miktarını azaltın. Ayarlamayı ona göre yapın. Ben size eşit miktar dedim. İsterseniz çok azıcık soğan rendeleyin. O zaten pamuk yardımıyla uygulanacak. Konuşamadım. Ona göre soğanı ayarlayın. Yani bir tane yazık günah soğan ziyan etmeyin. Her gün yapılacak çünkü bu. Bu e, pamuk yardımıyla batıracaksınız. Ama ondan önce her zaman ne yapıyoruz? Önce yüzümüzü yıkıyoruz. Nasıl yıkıyoruz? Sıcak suyla yıkıyoruz. Gözenekleri açıyoruz. Tamam mı? Açılıyor iyicene. Lekeli ciltlerde bunda mecburuz. Daha sonra cildimizi kuruluyoruz. Pamuk yardımıyla leke olan bölgeye sürüyoruz. Böyle bol bol sürün ama, tamam mı? Şöyle şap şap görüyor musunuz? Pamuk yardımıyla sürün. Ha, ben uğraşamam derseniz alın şöyle pamuğu. Lekeniz nerede? Ha, otuz dakika kalsın böyle. Tamam mı? Bekletin otuz dakika. Çoksa eğer bu pamuklarınız var ya şunlardan. Bunlardan alın. Leke bölgeniz genişse ona göre koyabilirsiniz. Böyle de durabilirsiniz. Sürüp de bırakabilirsiniz. otuz dakika beklenilecek zaten. Her akşam uygulanacak bu. Her akşam uygulamanız gerekiyor. Aksatmamanız gerekiyor. Güneş lekesi olanlar için.
Evet. Cildinizi sonra ılık, daha sonra da soğuk suyla, buz gibi suyla yıkamanızı istiyorum. Şimdi koku kalıyor falan deniliyor ama yani ben e, size samimiyetimle bir şey söyleyeyim mi? Sabahtan beri bu benim üçüncü sayfam biliyorsunuz. Bütün sayfalara aynı tarifi verdim. Hiç de soğan kokmadı. Yani elim mi yüzüm mü neresi değmedik yer kalmadı. Şimdi üç tane sayfaya da video çekmek de kolay değil. Işığı ayarlıyorsun, olmuyor, aksilik oluyor, benim sakarlığım falan. Hani diyorlar çıkmıyor yüzünden koku. Yok, çıkıyor. Alın ıslak mendille sildim. Çok hafif bir koku kaldı. Ha, birazdan ha, güzel bir dezenfekte edersiniz elinizi yüzünüzü. Bitiyor. Ya ben her zaman diyorum önce sağlık. Allah Rabbim faydalı olan bütün meyveleri, sebzeleri, her şeyi kokulu yaratmış. Faydası var çünkü. Değil mi? Yani buradan yola çıkarsak sarımsak nasıl kokuyor ama nasıl bir antibiyotiktir? Soğan ona keza. Öyle değil mi? Kereviz mesela. Kerevizin kokusunu kimse sevmez. Yani bunun gibi daha birçok örnekte verebilirim size. Ama lütfen önce sağlık deyin. Ben her zaman sağlıktan yana olan bir insan olduğum için önce sağlık. Ondan sonra koku işlerini hallederiz zaten. beş dakikada koku işini çözeriz. Evet, tarifim bu kadardır. Abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni abone olanlar için bildirimleri açarsanız e, çektiğim videodan hemen haberdar olabilirsiniz. Tamam mı? Sizi çok seviyorum. Beğeni atmayı unutmayın. Videolarımın hepsini göremiyorsanız e, sayfayı yana kaydırdığınızda videolar bölümü var. Ya videolar bölümünü tıklayın ya da sayfayı yana kaydırdığınızda bütün yüz otuza yakın videom var. Bakın. Tamam mı? Hepsini bulabilirsiniz. Yeni videomda görüşmek üzere. İstediğiniz, bulamadığınız, yapamadığınız ne olursa olsun bana yazın. Her şekilde size dönüş yaparım ve istediğiniz maskeyi de, istediğiniz her şeyi de hazırlarım. Elimden geldiğince ve malzemem olduğu sürece. Yeni videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve sağlıcakla kalın. Güneş lekelerinizin de bir an önce gitmesi dileğiyle canı yürekten istiyorum. Hoşça kalın.